Bugün Okullar Arası Spor Festivali basın açıklamasını gerçekleştireceğiz. İnegöl'ün en kapsamlı spor organizasyonunu sizlere duyuracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz İnegöl Belediyesi olarak çocuklarımızı, gençlerimizi sporla buluşturmanın, sağlıklı ve güçlü bir gelecek inşa etmenin en önemli yollarından biri olduğuna inanıyoruz. Bu anlayışla da Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliğinde bu yıl 9.sunu gerçekleştireceğimiz Okullar Arası Spor Festivali ile sporun birleştirici gücünü yeniden şehrimize taşıyoruz. Biliyorsunuz aynı zamanda 2026 yılını da Gençlik Yılı olarak ilan etmiştik. Gençlerimizle dolu dolu programlar icra etmek istiyoruz. Bugün özellikle ben basın açıklamamızda da aramızda olmalarını istedim. Çok teşekkür ediyorum. Onlar da burada oldukları için. Tabii spor festivalimiz Gençlik Yılı kapsamında gerçekleştirilmiş olacak. Spor yalnızca fiziksel bir gelişim değil arkadaşlar. Aynı zamanda disiplin, özgüven, takım ruhu ve ahlaki değerler kazandıran güçlü bir eğitim aracıdır. Bizler tabii bu festivalde çok daha amaçlar var, çok daha hedefler var. Burada sadece bir yarışmak değil, yarışmak ama fair play ruhuyla yarışmaları sağlamak. Yine gençlerimizin yeteneklerini keşfetmelerine imkan vermek, farklı okullardan katılacak öğrencilerimiz, onların kaynaşmasını sağlamak. Yine öğrencilerimizin mutlaka bir spor branşıyla tanışmasını arzu ediyoruz. Mutlaka birden fazla olsun ama olmuyorsa da bir tane mutlaka spor branşıyla tanışsın istiyoruz. Yine spora özendirmek gibi, spor kültürüyle büyümelerine katkı vermek gibi ve yine aynı zamanda Türk sporuna yeni sporcular kazandırmak gibi İnegöl Belediyesi olarak, İnegöl şehri olarak hedeflerimiz var. Bunlarla alakalı olarak da inşallah güzel bir program icra edeceğiz. 2 Şubat tarihinde başlayacak ve Haziran ayına kadar devam edecek organizasyon. 12-18 yaş arası gençlerimiz okullar adına yarışmalara katılacak. 14 farklı branş ve 73 kategoride yaklaşık 500 takım mücadele etmiş olacak arkadaşlar. Büyük bir organizasyon olacak ve toplamda da yine 3500 öğrencimiz bu müsabakalarda yer almış olacak. Tüm spor salonlarımız kullanılacak şehrimizdeki. Tabii branşlar var. Burada 14 branş demiştim. İşte dart, okçuluk, oryantiring, bilek güreşi, güreş, bocce, spor tırmanış, puanlı atletizm, kros, satranç, masa tenisi, akıl oyunları, basketbol, voleybol gibi 14 ayrı branşta yarışmalar gerçekleşecek. Yine tüm müsabakalarda küçük, yıldız, genç kategorilerinde kız ve erkek öğrencilerin katılımıyla gerçekleşmiş olacak. Müsabakalar sonunda da dereceye giren ilk 4 takıma ödülleri tüm karşılaşmalarında tamamlanmasının ardından takdim edilecek. Burada ilk 4 sırayı alan takımlara kupa ve madalya verilmiş olacak. Müsabaka fikstürleri, programlar ve sonuçlar da İnegöl Belediyesi'nin İnegöl Belediyesi Gençlik Spor Müdürlüğümüzün İB Gençlik Spor Instagram sayfasında paylaşılıyor olacak. Festival kapsamında desteklerimiz var. İşte ulaşım desteği olacak. Öğrencilerimizin bu manada uzak noktadaki öğrencilerimizin taşınması gibi. Yine ulaşım desteğinin yanı sıra malzeme desteği vereceğiz. Yaklaşık 1 milyon TL'lik bir spor malzeme desteği vereceğiz öğrencilerimize. Bu müsabakalarda, organizasyonlarda yer alırken onlara fayda sunacaktır. Burada öğrencilerimizin yanında sadece tabii ki spor organizasyonuyla olmayacağız. İşte ben çok teşekkür ediyorum. Burada Milli Eğitim Müdürümüz aramızda, değerli hocalarımız aramızda. Onlar vesilesiyle HOBA projesini yaptık. Devam ediyor bu proje. Çok teşekkür ediyorum. Yine spor müdürlüğümüz burada belediyemiz adına süreci takip ediyor. İşte okullar kurulması adına arsa tahsisleri yapıyoruz. Yani yeni okulların dahil edilebilmesi için sisteme arsa tahsisleri yapıyoruz. Kütüphaneler yapıyoruz gibi. Böyle tek tek saymış olmayayım ama günün sonunda şu var. Birbirimizi ne kadar daha iyi anlarsak o kadar daha iyi işler yaparız. Ben bunları hani böyle ben şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi değil de daha ziyade beklentiyi görerek yapmak istiyoruz. Aslında gençlik yılı ilan etmemizin arkasındaki gerekçe de budur arkadaşlar. Yoksa her yıl bana göre gençlik yılı. Her yıl yetişkinlerin yılı ya da her yıl her birey için özel bir yıl. Ama biz ya özellikle gençlerimizi hem geleceğin teminatı olarak hem de geleceğin daha vizyoner iş insanları, sporcuları, esnafları, üreticileri, o güzel insanlar oradan çıkacak. Bunun farkındayız. Dolayısıyla onların beklentilerini karşılayacak adımları hep birlikte tüm şehir olarak atmak istiyoruz. Milletvekilimiz, kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürlüğümüz ya da bize paydaş olan tüm müdürlükler, belediye meclisimiz, bizler idare olarak İnegöl Belediyesi hep birlikte el atmak istiyoruz. Ben gençlerimizin yanında olduğumuzu özellikle bir kez daha hatırlatarak programımızın hayırlı olmasını diliyorum. Katkı veren başta Milli Eğitim Müdürümüze, beden eğitimi öğretmenlerimize, hepsi ayrı ayrı okullarda görevler alacak. Okul müdürlerimize, yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Yine belediye meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Onlar da bu organizasyonun bir parçası. Spor müdürümüze ve arka planda görev alan tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayarak burada olduğunuz değerli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Programımızın İnegöl'ümüze hayırlı olmasını, gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizim için çok kıymetli bir festival. Çünkü İnegöl Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arasında yapılan işbirlikleri Bize ve ilçemize çok ciddi anlamda değer katıyor. Sosyal Sorumluluk Belediyesi kapsamında burada baktığımızda 3500 tane öğrencimizin sporla buluşması çok kıymetli. Özellikle teknolojinin bu kadar harmanladığı neslimizi bir zaman dilimi içerisinde belki bu 3500 öğrencinin içerisinde ilk defa sporla buluşacak öğrenciler vardır. Belki ilk defa farklı branşlarla buluşacak öğrenciler vardır. 14 branş dedik. Bu anlamda çok çok kıymetli. Ben bu imkanı sunduğunuz için başta size, spor müdürümüze ve tüm emeği geçen herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu spor alanı sportif anlamda yaptığımız gibi kültürel anlamda da, sosyal anlamda da öğrencilerimizin zinde, mental ve her türlü gelişimine destek verdiğiniz için ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Şöyle söyleyeyim müdürüm, öncelikle bu kadar destekte bulunduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet.
Kütüphanelerimiz olsun, branşlar olsun. Birçok branş eklenmiş zaten.
Ben size ve tüm müdürlerimize teşekkür etmek istiyorum bizi düşündükleri için.
Evet.